Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan LUNC Coin'e bakacağız. Ee, LUNC Coin'de kırılım oldu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, sabah saatlerinde bu şekilde bir alt desteklerimizi size göstermiştim. Şu anda o destekten aşağı yönlü bir kırılım oldu. Çok yüksek bir düşüş olacağını sanmıyorum. Zaten tahmin ettiğim gibi e, buranın altına kırılması durumunda ben en fazla burayı test eder demiştim. Şimdi daha o seviyeye de gelmedi. Şu anda e, bulduğu alt destek sanırım şurası. Evet. Bu seviyelerden bir alt destek buldu kendisine. Yaklaşık olarak on yedi yüz yirmilerden güzel bir destek buldu. Daha sonrasında yine bir ufak geri çekilme yaşandı. Fakat bu düşüşün devamı gelebilir. Ee, en azından bu seviyelerde yatay seyir ilerleyebilir. Çünkü e, saatlikte R S I da tam dipte değil. En azından bir saat daha muhtemelen düşüş gelebilir. Fakat e, dört saatlikte de evet dört, dört saatliğin yolu da birazcık daha var düşüş, düşüş açısından. Şöyle günlüğe bakalım. Günlükte yatay seyir devam ediyor. E, çünkü bir gün yeşil bir gün e, kırmızı yakıyoruz. O yüzden e, yatay seyir devam ediyor. Fakat e, gördüğünüz gibi zaten bir, hemen hemen bir haftadır e, böyle yatay bir seyir ilerliyor. Şu gün hariç bugün bayağı düşük bir e, bayağı bir düşüş yaşamıştık. Şu anda yatay seyir devam ediyor arkadaşlar. E, şöyle Coin'in haberi var. CoinInn borsası bildiğiniz gibi LUNC yakacağını söylemişti. E, iki nokta dört yüz seksen milyon şu anda. iki milyon dört yüz seksen bin e, adete ulaşmış toplam yakım. Bugün e, yüz on bin adet yakım olmuş. Şimdi düşünüyoruz arkadaşlar, şu anda e, ufacık bir borsa, hani hacim çok düşük. Aynı zamanda işte alım satım işlemleri çok e, işte Binance'deki kadar değil. O yüzden e, günlük yüz on bin bir yakım olmuş. Bunun Binance'de olacağını, Binance'de olabileceğini, e, olduğunu düşünürsek, e, Binance'de mesela günlük bu sayı bir milyon, iki milyon, üç milyon belki daha da fazla sayılara ulaşabilir. Çünkü yüzde birlik demek, e, şöyle size göstereyim arkadaşlar CoinMarketCap'te. E, yüzde bir demek şurada görebileceğiniz gibi günlük hacim yirmi dokuz milyon. Yani bu bayağı yüksek bir sayı. Buradan yüzde birlik komisyon aldığın zaman üç milyon dolarlık bir, e, rakam yapıyor. Bu da sayı yapıyor. Bu da gayet iyi sayılarda bir LUNC yakımı olur aslında. O yüzden bir an önce Binance'e de gelmesi lazım. E, onun için girişimler başladı. Biliyorsunuz onunla ilgili de haber vermiştik size. E, o videoya da bakabilirsiniz. Burada da yine o yakımın, e, tutarları yazıyor arkadaşlar. Burada işte iki yüz doksan bir bin, e, LUNC gönderilmiş.
Ee, durumlar böyle arkadaşlar. Şu anda biz kısa süreliğine bir düşüş yaşıyoruz. Desteklerimiz buralar. Alım satım yapacaksanız en azından bunları göz ardı etmeyin. Ee, alt destek buralar. Benim tahminim buraları düşeceğini sanmıyorum ama düşerse de en, hızlı bir şekilde toparlayacaktır zaten. Ee, buradan bir en azından bir test eder muhtemelen. İğne atabilir. Onun, ondan sonrasında hızlı bir bu seviyeyi tekrardan görebil-, görebileceğini veya test edebileceğini ümit ediyorum ben. Bu video böyle kısa bir video oldu arkadaşlar. Ee, hem coin'in hem de şu anki düşüşten sizlere haberdar etmek istedim. Ee, videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.